Ayşen, hiçbir şey söylemeyecek misin?
Ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Savaş,
Evet.
sen bana bir gün demiştin. Şimdi
Şimdi de bir ömür diyorum. Bir ömür. Benim yanımda olur musun? Ben hayatımda hiçbir şeyi bu kadar çok istemedim. Sadece sen ve ben. Başka hiçbir şey istemiyorum. Ayşen.
Eminim.
Ayşen. Ayşen. Neden kaçıyorsun?
Bu sefer değil. Bu sefer kaçmıyorum Savaş.
Nasıl yani?
Ben zaten hep kaçarken sana koşuyormuşum.
Yani?
Evet. Savaş, Savaş ne yapıyorsun? Savaş, Savaş.
Savaş, ne olacak şimdi?
Ortalık fena karışacak. Peki sen benim elimi tutup güçlü bir şekilde durabilecek misin?
Duracağım. Durmaya çalışacağım.
Atabey konusuna gelince. Onunla benim aramdaki mesele iş ve rekabet. Onu ne sen aramıza sok ne de ben sokayım.
Savaş.
Ayşen, biz mutlu olmayı hak ediyoruz. Biz bunu hak ediyoruz.
Yapabilecek miyiz sence? Başarabilecek miyiz?
Ne haber abi?
Ah Fatih.
Hayırdır, ne oldu yine?
Sorma, çok kötü şeyler oldu. Atabey delirdi resmen.
Nerede şimdi peki?
Bilmiyorum ki Ayşe'nin nerede olduğunu sormaya Rezan Hanım'a gitti galiba.
Tamam.
Hoş geldiniz.
Aa, hop dur! Nereye?
Yalı yalı değil ki yol geçen ana mübarek.
Yok, açmıyor.
Kusura bakmayın hanımım dalıverdi içeri, durduramadım. Fatih?
Aa, Fatih ne oluyor?
Atabey nereye gitti? Ayşenler nerede?
Fatih sen böyle elini kolunu sallayarak içeri girme cesaretini nereden buluyorsun? Aa, Süreyya.
Fatih! Fatih dur! Fatih bak ben seni bu kadar severken, senin için bu kadar yanarken sen neden beni görmüyorsun? Görüyorsun. Görüyorsun ama hiçbir şey yapmıyorsun. Ayşe'nin peşinden gidiyorsun. Ayşe'ni koluna takıp davetlere geliyorsun. Fatih, söylesene. Sen Ayşe'ne aşık mısın? Hiç şansın yok biliyorsun değil mi? Onlar birbirlerine aşık. Aslında iyi oldu senin ona aşık olduğunu bilmem. Belki karşılıksız aşkın nasıl bir şey olduğunu anlarsın. Belki birazcık beni anlarsın.
Fatih, Fatih, Fatih dur, özür dilerim. Fatih dur. Bağ evindeler.
Hatırlıyor musun? Babam hayattayken biz de bağ evine giderdik. Salih ablayla sen de gelirdiniz. Hala bir ağaca kazıdığım Süreyya Fatih duruyor. Sen şimdi gidiyorsun ama. Ayşen'e gidiyorsun. Git.
Anne ne olur yapma böyle. Ne olur. Hiç iyi değilim Feride. Hiç iyi değilim kızım. Kocasını bir hayaletten kıskanan bir kadına döndüm. Çok yoruldum. Çok yoruldum. Suçlanmaktan çok yoruldum. Sevilmemekten çok yoruldum.